Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eyüp Enes Gök. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Talha. Arkadaşlar ikinci video gelecek dediydik. Bu ikinci video eğitici. Arkadaşlar böyle zor zor hareketler sakın denemeyin. Hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, ben birinci hareketle başlıyorum. Beni göster beni.
Oldu mu?
Biraz kamerayı ayarla. Evet arkadaşlar. Ah. Biraz aşağı indir kamerayı. Kamerayı. Geriye çek, geriye.
Çektim.
Geriye çek. Oh. Evet arkadaşlar. Birinci hareketimizi elimi şimdi bırakıyorum. Zor yerde deniyorum. Of. Evet arkadaşlar, yaptım. Geriye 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 geriye. Geriye. Bakın şimdi arkadaşlar. Hop, hop, ah. Evet arkadaşlar, sakın denemeyin. Elimi bıraktım. Ay. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi ben aşağı iniyorum. Evet arkadaşlar, birinci hareketimizi yaptık. Evet arkadaşlar, ikinci hareketi ben göstereceğim. İşte bu demirde göstereceğim. Evet, bu demir neyin diyeceksiniz.
Bu demirle ne yapılır diyeceksiniz. Arkadaşlar size bu hareketi göstereceğim. Buradan atlama tekniği. Arkadaşlar ayağınızı önce bir şöyle bir topaç yapacaksınız. Ayağınızı şöyle bir topaç. Şöyle atlayacaksınız. Gördüğünüz şekilde. Buradan nasıl atlayacaksınız? Şu sağ ayağınızı topaç yapacaksınız. Bunu atlayacaksınız. Bundan atlayacaksınız. Bakın göstereyim. Gördüğünüz şekilde. Bu ayağım, sağ ayağım topaçtı. Topaçtı. Bu ayağım da düzdü. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Video böyle. Devamını size ben göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Hemen ardından ben göstereceğim nerede olduğumu. Hadi videoyu geçelim. Kafa attıktan sonra hemen başlıyoruz. Şu arkadaşlar. Bana göster, beni. Yana kaydı. Heh. Evet arkadaşlar. Çıkmakta. Bu değil. Hemen yukarı çıkıyoruz. Beni göster, beni havaya göster. Havada, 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 havada. Aşağı in, aşağı, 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 aşağı. Aşağı, aşağı, aşağı. Kamerayı tam ayarla. Ya da bana getir kamerayı. Heh, tamam. Geri git, geri, geri, geri. Evet arkadaşlar çıktım. Getir kamerayı, getir, getir, getir. Ayarlayacağım şimdi. Lan. Şimdi aşağı indir onu. Aşağı. Şimdi sen kamerayı ayarla. Sıkı tut, sıkı. Heh. Gel benimle. Gel, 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 gel. Havada göster beni. Havada. Göster, göster. Geriye bas. Geri, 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 geri. Geri, geri, geri. Gözükmüyor mu? Geri, geri, geri. Geri. Hop. Güneş gözüküyor mu? Aynı gölge gibi. Ya göstersene beni. Lan. Heh.
Evet, geçiyoruz. Geçiyoruz. Geçtikten sonra bakın bir hareket yapacağım. Şurayı da göster. Göster. Hayır, geriye git, geriye. Geri geri geri. Heh, dur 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 dur. Allah bismillah. Tamam. Gelebilirsin. Bırak. Hoppa.
Evet.
Evet, ben şimdi aşağıdan atlayacağım. Kaçıncı hareket bu ya? 3.
1. Sen 2 hareket yaptın, ben bir hareket yaptım.
2 mi?
3.
1, 2, evet 3, hadi gel.
Bununla beraber 4 olacak.
Askeri yürüyüş yap hadi. Beni göster, beni, ben askeri yürüyüş yapacağım. Evet, şimdi atlıyorum. Bak şimdi arkadaşlar, yer gözüküyor. Bak şimdi arkadaşlar. Yeri göstermene gerek yok. Benim açımda zaten gözüküyor bak. Evet arkadaşlar, atlıyorum. At, la, la, dım. Evet arkadaşlar. 2 metre havada Enes beni çekiyor. Aynı drone gibi gözüküyor ha. Gerçek drone gibi gözüküyor. Yukarı çıkayım da sen de gör. Evet arkadaşlar, benim hareketim bitti. Yukarı geliyor. Yukarı geldiğimi de göster ha. Geri git, geri git, geri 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 geri. Ha tamam. Hop.
Arkadaşlar bunu ben bir tek yapamıyorum. Bir kişi daha yapabiliyor. Acaba kim? Gözüküyor değil mi yer?
Arkadaşlar yere iyi izleyin. Çünkü yumrukla alakalı bir hareket. Aa, aynı drone gibi. Aa, senin dediğin gibi. Evet. Şimdi ben yukarı geleceğim. Hop.
Evet. Hareketler bitti mi? Ben de bilmiyorum ki bitti mi. Şimdi Eyüp'e soralım. Hareketler bitti mi? Bitti. Mi? Bitti mi?
Bitmedi. Bitti. Doğru. Arkadaşlar hareketler bitmedi. Bunu ilerleyen süreçlerde göstereceğiz.
Evet arkadaşlar. Kal sağlıcakla. Görüşürüz. Şaka yaptım. Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Biz ne zaman hangi gün çekeceğimizi salı pazartesi hiç fark etmez. Siz yorumlara yazın. Sadece bu kadar. Yorumlar yeter. Arkadaşlar bir de kötü yorum istemiyorum. Bu herkes tarafından gözükecek bir yorum.
Evet, herkes bu yorumları görüyor. Polisler de. Söyleyeyim ben.
Herkese açık bir yorum arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Elin gözükmüyor, elin.